on yedi yaşında bir genç arkadaşlarıyla yaya geçidinden geçiyordu. O sırada yaşıtı yine on yedi yaşında bir sürücünün kullandığı otomobil hızla geldi ve Muhammet Selim Müminoğlu'na çarptı. Ağır yaralanan genç hastaneye kaldırıldı. Ehliyetsiz sürücü ise durmadı, kaçtı. Ama kısa süre sonra evinde yakalandı.
Karşıdan karşıya geçiyorduk. Bir araç geldi. yüz yüz yirmi arası bir hızı vardı. Arkadaşım geliyordu, vurdu ona. Biz şok geçirdik.
Kendisi kıl payı kurtuldu ama arkadaşı kaçamadı. on yedi yaşındaki ehliyetsiz sürücü karşıya geçmeye çalışan gence böyle çarptı. Kazanın adresi Beylikdüzü'ydü. on yedi yaşındaki Muhammet Selim Müminoğlu arkadaşlarıyla birlikte yolda yürüyordu. Karşıya geçmek için yaya geçidinde durdular. O sırada bir otobüs yavaşlayınca onlar da yol verdiğini düşünerek karşıya doğru yürümeye başladılar. Arkadaşları önden yürüdü. Muhammet Selim Müminoğlu ise arkadan onları takip ediyordu. Ama yan şeritten hızla gelen otomobili kimse fark etmedi. Saniyeler sonra kaza yaşandı. O sürücü ehliyetsizdi, üstelik süratliydi. Yolun ortasında kalıp ne yapacağını şaşıran Muhammet Selim Müminoğlu'na çarptı.
Pat diye ses geldi. Arkamı döndüm, arkadaşım yani yerde. Donduk kaldık.
Sürücü kazanın ardından kaçtı.
Burada yaklaşık bir iki saniye durdu. Biz de durunca yanına koştuk, sonra kaçmaya başladı.
Muhammet Selim Müminoğlu'nun durumu ağırdı. Hastaneye kaldırıldı, yoğun bakıma alındı.
Var. Yüzünde, çenesinde, burnunda, bacağında ve kolunda olmak üzere birçok yerinde kırık var. Doktorlar e, hayati tehlikesinin olduğunu söylüyor.
Kaçan sürücünün kaza sonrası eve gittiği, babasına haber verdiği ortaya çıktı. O anları güvenlik kamerası kaydetti. Polis ihbar üzerine Çağan Ergün'ün adresine gitti. Yakalanan şüpheli gözaltına alındı. İfadesinin ardından tutuklandı.